İlk olarak, yolculuğumuza güneşin parıltısını, mutluluğu ve enerjiyi temsil eden sarı renkle başlıyoruz. Sarı, birçok kültürde hayranlık ve umut simgesi olarak görülürken, bazı yerlerde de dikkat çekme ve uyarı anlamı taşır. Peki sarı rengin kökeni nedir ve tarih boyunca nasıl bir yolculuk geçirmiştir? Sarı, antik zamanlardan beri kullanılan ilk renk pigmentlerinden biridir. Eski Mısır'da tanrıların ve kutsal figürlerin rengi olarak tercih edilen sarı, güneş tanrısı Ra'yı simgeliyordu. Çin'de ise sarı, imparatorların rengi olarak bilinir ve güç ile bilgelik sembolü olarak kabul edilirdi. Ortaçağ Avrupa'sında sarı, hem pozitif hem de negatif anlamlar taşımıştır. Bir yandan ihanetinin rengi olarak görülürken, diğer yandan yüksek rütbeli kişilerin giysilerinde kullanılmıştır. Sarı pigmentinin keşfi ise doğal minerallerden elde edilmesiyle başlamıştır. Özellikle kılkuyruk bitkisinden elde edilen safran ve mineral kaynaklı orpiment, eski zamanlarda yaygın olarak kullanılan sarı pigmentlerdendir. Sanat ve mimaride sarı rengin kullanımı, eserlere canlılık ve enerji katmıştır. Bu belgeselde sarının dünya üzerindeki farklı kültürlerdeki anlamlarını ve bu renklerin insanların yaşamları üzerindeki etkilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Sarının hikayesi, sizi dünya üzerinde unutulmaz bir yolculuğa çıkaracak ve renklerin dilinin evrensel ama bir o kadar da benzersiz olduğunu gösterecek. Antik Japonya'da samuraylar sarı bayraklar kullanarak cesaretlerini ve onurlarını gösterirlerdi. Bu bayraklar, savaş alanında düşmanlarına meydan okumanın bir yoluydu. Japon İmparatorluk ailesinin simgesi olan sarı krizantem çiçeği, uzun ömür ve asaletin sembolüdür. Bu çiçek, Japon İmparatorluk armasında da yer alır. Japonya'da her yıl düzenlenen Altın Hafta tatili, ülkedeki birçok kişinin sevdikleriyle vakit geçirdiği ve festivallerle kutladığı bir dönemdir. Hokkaido'da düzenlenen bu festivalde, sonbaharda sararan yaprakların güzelliği kutlanır. Bu, doğanın döngüsüne olan saygının bir ifadesidir. İspanyol flamenko dansçıları, genellikle sarı renkli kıyafetler giyerler. Bu, dansın enerjisini ve coşkusunu yansıtır. Her yıl düzenlenen La Tomatina Festivali'nde, insanlar sokaklarda sarı tişörtler giyerek domates savaşı yaparlar. Bu, birlik ve eğlenceyi simgeler. Sarı rengin, boğa güreşçilerinin kostümlerinde ve arenalarda kullanılması, gücün ve cesaretin sembolüdür.
Güney Kore'de kraliyet ailesi üyeleri, törenlerde sarı giysiler giyerdi. Bu, sosyal statüyü ve prestiji belirtirdi. Güney Kore'de güvenlik görevlileri, dikkat çekici olmak için sarı yelekler giyer. Bu, güvenliği ve düzeni sağlamak amacıyla kullanılır. Sarı ginseng kökü, hem sağlık hem de zenginlik sembolü olarak kabul edilir. Ginseng, Güney Kore kültüründe önemli bir yere sahiptir. Brezilya bayrağındaki sarı renk, ülkenin doğal kaynaklarını, özellikle de altını temsil eder. Bu, ülkenin refahını ve zenginliğini simgeler. Brezilya karnavalında samba dansçıları, genellikle canlı sarı renkli kostümler giyerler. Bu, dansın enerjisini ve coşkusunu yansıtır. Brezilya'nın adını aldığı pau-brasil ağacı, sarı renkte çiçekleriyle tanınır. Bu ağaç, ülkenin doğal güzelliklerini ve biyolojik çeşitliliğini simgeler. İtalyan tiyatrosunda sarı giysiler, hain karakterleri temsil ederdi. Bu, seyircilerin sahnedeki karakterin niyetlerini hızlıca anlamalarını sağlardı. İtalya'da sarı güller, genellikle kıskançlık sembolü olarak kabul edilir. Bu çiçekler, duygusal karmaşıklıkları ifade eder. İtalya'nın ünlü sarı parmesan peyniri, dünyanın dört bir yanında lezzet ve kalite sembolüdür. Bu peynir, İtalyan mutfak mirasının gurur kaynağıdır. Meksika'da her yıl 1-2 Kasım tarihlerinde kutlanan Ölüler Günü'nü, mezarlara sarı cempasúchil, ölü çiçeği, çiçekleri yerleştirilir. Bu çiçekler, ölülerin ruhlarına rehberlik etmek için kullanılır. Aztekler, sarı rengi savaşçıların cesaretini ve tanrıların gücünü temsil etmek için kullanırlardı. Aztek savaşçılarının zırhları ve kalkanları genellikle sarı renklerle süslenirdi. Meksika'nın geleneksel kukla tiyatrosunda sarı renk, yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgiyi temsil eder. Kuklalar, hayata dair dersler vermek için kullanılır. Yunan mitolojisinde Hera'nın altın elma hikayesi, kıskançlığı ve tahrifi simgeler. Bu elma, Truva Savaşı'nın başlamasına neden olmuştur. Güneş tanrısı Apollo, genellikle sarı renkle tasvir edilir ve ışığın, sanatın ve kehanetin sembolüdür. Troya'nın güzel Helen'i, sarı saçlarıyla ünlüdür ve bu, onun çekiciliğini ve trajik hikayesini vurgular.
Hindistan'da geleneksel olarak kullanılan zerdeçal, hem mutfaklarda hem de dini törenlerde önemli bir yere sahiptir. Sarı zerdeçal, hastalıkları iyileştirici ve saflık getirici özelliklere sahip olduğuna inanılır. Hint düğünlerinde gelinler sıklıkla sarı sarı giyerler, bu da mutluluk ve bereketin sembolüdür. Sarı, aynı zamanda güneşin ve bilgeliğin rengi olarak kabul edilir. Hindistan'da baharın gelişini kutlamak için düzenlenen Holi Festivali'nde, insanlar sarı dahil birçok rengi birbirlerine saçarak neşeli anlar yaşarlar. Ortaçağ Fransa'sında hainler, toplum tarafından utandırılmak için sarı giysi giymeye zorlanırdı. Bu, sarı rengin tarihsel olarak olumsuz bir anlam taşımasına neden olmuştur. Ünlü bisiklet yarışında lider pozisyondaki yarışçı, sarı mayo giyer. Bu, zafer ve başarıyı temsil eder. Fransız Rivierası'nda baharın gelişini simgeleyen sarı mimoza çiçekleri, doğanın uyanışını ve neşeyi temsil eder. İran'daki tarihi camilerde sarı mozaikler, aydınlık ve ilahi ışığın sembolü olarak kullanılır. Bu mozaikler, dini mekanların güzelliğini ve huzurunu yansıtır. İran'ın önemli ihracat ürünlerinden biri olan sarı safran, mutfakta ve tıpta kullanılır. Bu baharat, zenginliği ve refahı temsil eder. İran'da yeni yılın başlangıcı olan Nevruz kutlamalarında sarı çiçekler, masaları süsler ve iyimserlik, aydınlık getireceğine inanılır. Firavun Tutankhamun'un mezarında bulunan altın maske, ölümsüzlük ve tanrısallık sembolü olarak kabul edilmiştir. Bu maske, Mısır'ın antik zenginliğini ve ihtişamını simgeler. Antik Mısır'da pirinç, kutsal kabul edilir ve genellikle sarı renkte olurdu. Pirinç tarlaları, bereketin ve refahın sembolü olarak görülürdü. Ankh, Antik Mısır'da yaşamın sembolü olarak kabul edilir ve genellikle altın renkte tasvir edilir. Bu sembol, ölümsüzlüğü ve ruhun devamlılığını temsil eder. Çin İmparatoru Qianlong, sarı ipekten yapılmış bir cübbe giyerdi ve bu cübbe, sadece imparatorun giyme hakkı olan sarı rengiyle öne çıkardı. Sarı, imparatorluğun ve asaletin sembolü olarak kabul edilirdi. Çin'in Sarı Nehir, Huanghe Vadisi, Çin medeniyetinin beşiği olarak kabul edilir. Nehir, Çin kültüründe zenginlik ve bereketin sembolüdür. Pekin'deki Yon Lama Tapınağı, sarı çinilerle kaplanmıştır. Bu, Budist manastırının imparatorluk koruması altında olduğunun bir göstergesiydi.
İngiltere'deki daffodil, nergis çiçeği, baharın gelişini simgeler ve parlak sarı rengiyle neşe getirir. İngiltere'de sarı renkli posta kutuları, posta hizmetlerinin hızlı ve güvenilir olduğunu vurgular. Kraliyet postası, sarı renkli kutuları güvenilirlik ve etkinlik sembolü olarak kullanır. Cotswolds bölgesindeki sarı taş evler, İngiltere'nin kırsal güzelliklerini temsil eder. Bu taş evler, İngiliz kırsalının zarafetini ve tarihini yansıtır. Güney Afrika'nın Johannesburg şehri, altın madenciliği nedeniyle altın şehir olarak bilinir. Bu, ülkenin zenginliğini ve refahını simgeler. Kruger Ulusal Parkı'nda nadir görülen sarı aslanlar, gücün ve prestijin sembolüdür. Bu aslanlar, turistlerin ilgisini çeker. Zulu kralları, prestijlerini göstermek için sarı altın takılar kullanırdı. Altın, kraliyet ailesinin zenginliğini ve gücünü simgelerdi. New York'taki ünlü sarı taksiler, hız ve dikkat çekici olmak için sarı renkte boyanmıştır. Bu renk, müşterilerin taksileri kolayca fark etmelerini sağlar. Sarı kurdeleler, Amerika Birleşik Devletleri'nde genellikle askerlerin eve dönmesini beklerken kullanılır. Bu, umut ve özlemi simgeler. Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü Yellowstone Ulusal Parkı, adını bölgedeki sarı taşlardan alır. Park, doğanın güzelliğini ve korunmasını simgeler. Mevlana Celaleddin Rumi'nin şiirlerinde ve hikayelerinde sarı gül, maneviyatı ve içsel güzelliği simgeler. Mevlana'nın şiirlerinde sarı gül, ilahi aşkı ve ruhsal aydınlanmayı ifade eder. Osmanlı İmparatorluğu döneminde sarı sancaklar, belirli askeri birliklerin simgesi olarak kullanılmıştır. Bu sancaklar, birliklerin cesaret ve bağlılığını temsil ederdi. Türk kültüründe denizcilik ve gemicilikte sarı renk genellikle tehlikeyi simgeler. Sarı bayraklar, kötü hava koşullarını veya tehlikeli deniz şartlarını belirtmek için kullanılır. Ve böylece sarı rengin dünya üzerindeki farklı anlamlarına bir yolculuk yapmış olduk. Her kültürün ve toplumun bu parlak renk karşısındaki eşsiz bakış açısını keşfetmek, bizlere renklerin dilinin ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu gösterdi. Unutmayalım ki, renkler sadece gözlerimize değil, ruhumuza da hitap eder. Sarı, kimi zaman umut, kimi zaman kıskançlık, kimi zaman ise mutluluğu simgeler. Her nerede olursanız olun, sarı rengin getirdiği enerjiyi ve anlamı hayatınıza katmanız dileğiyle. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.